Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle soğuk suda şeker neden çabuk erimez deneyini yapacağız. Deneyimiz için malzemeler: 2 tane bardak, 1 adet sıcak su, 1 adet soğuk su, 2 adet küp şeker. Sıcak suyu bardağın üstüne boşaltıyoruz. Soğuk suyu da dolduruyorum bardağın üstüne, içine. Acaba sizce şeker sıcak suda mı daha çabuk eriyecek? Yoksa soğuk suda mı? Görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeker sıcak suda daha çabuk hızlı erimeye başladı. Yani daha iyi çözünmeye başladı. Ama soğuk suda hala aynı şekilde duruyor. Evet, gördüğünüz gibi bu deneyimizdeki amaç sıcak suda şeker daha hızlı çözünür.